Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomuzda birkaç tane hisse senedini yine analiz edeceğiz. İttifak Holding ile başlayalım. Hatırlayacak olursanız iki doksan seviyesi geçilemedikten sonra oluşturduğu mumun hiç aç, iç açıcı olmadığını, gerçekten kötü bir mum olduğunu söylemiştim ki bugün onu teyit eden bir hareket gerçekleşti. Şimdi gördüğüm kadarıyla A D S ve İttifak biraz beraber e, hareket ediyor. Ve bu hareketler sonucunda da dikkat ederseniz büyüttüm. Kanal desteği olan iki altmış seviyesini bugün aşağı doğru kırdı. Bakın bu kanal daha önce yaklaşık yirmi iki yirmi üç Mart tarihlerinde borsadaki o büyük geri çekilmeyle birlikte kırılmıştı. Bir benzerini yine yaşadık. Şimdi tekrar olumlu olabilmek için arkadaşlar yarın mutlaka iki altmış birler, iki altmış ikiler seviyesi üzerinde kapanış görmemiz lazım. Aksi takdirde olası geri çekilmelerin şu seviyelere kadar, bakın arkadaşlar tekrar anlatayım. Şöyle yapacağım. Şimdi bakın kapattığı yere bakın. Kapattığı yer Fibonacci yüzde ellisinin de altında hemen hemen gerçekleşti. Bence çok önemli. Ee, ve eğer buralar çalışmazsa, buralarda tutunma sağlanamazsa arkadaşlar İttifak Holding sıralı olarak iki kırk iki, iki otuz iki ve iki on dörtlü seviyelere kadar e, önümüzdeki periyotta birkaç günlük süre içerisinde geri çekilme opsiyonu var ki hatırlayacak olursanız şu çizdiğim kırmızı çizgiye paralellik gösteren bir formasyonda gelirse eğer bir doksan dokuz veya bir yani iki T L dolayları kısaca artı eksi bir iki puan oynayabilir. O seviyeye kadar bir geri çekilme e, fırsatı veya şanssızlığı, talihsizliği yaratabilir. Alıcılar için bence önemli bir nokta olabilir. Ama hissede olumsuz bir senaryo yoksa ve fiyatlama sadece insanları silkeleme amacıyla yapılıyorsa bence bunun teyitini alabilmemiz için arkadaşlar iki altmış iki, iki altmış üç üzeri kapanışı görmemiz lazım. Aksi takdirde hissede olumsuz bir durum, olumsuz bir senaryoya doğru gidiyor demektir diye düşünüyorum. Ama tabii bugün borsada genel itibariyle birçok hisse senedinde ciddi geri çekilmeler yaşadı. İttifak Holding de yine bunlardan bir tanesiydi ama benim gördüğüm çok böyle olumlu hareketler yok. Yapılan hareketlerde garip garip hareketler var şu an için. İttifak Holding ve A D S için de geçerli arkadaşlar. Ya olası çok önemli bir haberi fiyatlıyor, insanları tam tersi moral bozmaya veya başka türlü psikolojik sebeplerden dolayı sattırmaya çalışıyorlar. Veya tam tersi gerçekten kötü bir durum var. Bunu içeriden alan insanlar hisseleri satmaya başladı. Her ikisi de olabilir. Bunu zamanla göreceğiz. Ama öncelikle iki altmış ikiler, iki altmış birler üzerinde şu kanalın içerisine tekrardan girmemiz lazım arkadaşlar. Girmezsek kanalın içine bence tehlike. Tehlike nerede? Tehlike şu aşağıya kadar gelebilecek büyük bir tehlike. Onu da bence özetlemek gerekir ki dikkat ederseniz bugün iki altmış altı olan yirmi günlük, iki altmış dört olan elli günlük hareketli ortalamayı da aşağı kırdı. Şimdi hissenin yüz günlük hareketli ortalamasına baktığımda bakın arkadaşlar yüz günlük ortalama iki elli ikide ve hisse bugünü iki ellide kapattı. Yani yüz günlük ortalamanın altında da bir kapanış gerçekleşti bugün. Bu yüzden bence dikkatli ve temkinli olmakta fayda görüyorum. Arkadaşlar bir arkadaşımızın isteği üzerine Megap hissesine bakalım. Bayağı sitem etmiş yorumlamadığımız için ama biz onun için yorumlayalım hisseyi. Şimdi Mega polietilen köpük sanayiye baktığımızda nasıl bir yapı var? Hemen üzerine bir konuşalım, tartışalım. Şimdi hissedeki şu bölge arkadaşlar, şöyle çizelim yaklaşık. Evet. Bizim için şu bölge ki bu bölge yaklaşık on kırklar, kırk dörtler, kırk beşler bölgesi. Yani çizdiğim şu yeşil çizgi önemli bir direnç. Şu bölge ise arkadaşlar, şu bölge ise önemli bir destek bölgesi. Bakın. Ve dikkat ederseniz bugünkü yaptığı yedi on beşlik kapanış önemli bir destekte kapatmış diye düşünüyorum. altı zaten arkadaşlar bu hissede altı eğer daha altlara gelecek olursa ciddi sıkıntılar doğurabileceğini düşünüyorum ki bir sonraki destek seviyesi yaklaşık şu seviyelerden geçiyor. altı elli altılarda, yani bir önceki dibe kadar. Eğer olası kötü senaryoda bir geri çekilme yaşanacaksa şu seviyelerde yaklaşık altı elli seviyesine kadar bir geri çekilme opsiyonu olabilir. Buralarda tutunur, şu belirttiğim noktalarda tutunur ve şu bölge içerisinde, bakın tekrar çizeyim. Şu bölge içerisinde hareketine devam edebilirse yukarıda arkadaşlar bizi bekleyen bölge yaklaşık on otuz beşler, on kırklar bölgesi. Mega polietilen köpük sanayi için onu belirtelim. Şimdi burada bir de M A C D'ye bakalım. Bize bir şey ifade edecek mi? Gösterecek mi? Evet. Şimdi M A C D indikatörüne baktığımda son günkü yaptığı, son dört beş günlük yaptığı hareketlerle birlikte tekrar negatif ortalamalara dönmüş durumda hisse. Bu olumsuz. Ekstra olumsuz olan noktası ise arkadaşlar bakın şu bölgeyi geçmeden, kabaca şu bölgeyi geçmeden veya şu bölgeyi geçmeden, hangisini tercih ederseniz fark etmez. Şu bölgeyi yukarı yönde kırmadan, eğer buralardan tekrar bir düşüş olup buralardan toparlanmayla şu şekilde bir kırılım gerçekleşirse M A C D'de zaten benim için güzel bir tekrar al sinyalini oluşturur. Şu an için ortalamalar da dikkat ederseniz son günlükte negatife kaydığı için şu an için o destek noktalarını söylediğim takip etmemiz son derece önemli ki bir sonraki destek noktası yaklaşık altı elli beşler civarı. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Mega Polietilen köpük sanayi için. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda bir de emlak konut hissesine bakalım. Şimdi emlak konut hissesine baktığımızda arkadaşlar şu yapıyı bakın çizelim. Kabaca çiziyoruz şu yapıyı. Evet. Dikkat ederseniz şu bölge, bakın büyüteyim şu bölgeyi. Hem desteğin hem de hareketli ortalamaların çok yoğun geçtiği iki yirmi beşler dolaylarını hisse yirmi günlük ve yüz günlük ortalama aşağı kırdığı için hissede ciddi şekilde sert hareketleri gördük. Dikkat ederseniz iki yirmi beşler seviyesinden bir yetmişlere kadar bir hareket marjı oluşturdu. bir yetmişlerden yaptığı toparlanmayla birlikte iki sıfır altılara kadar yükseldi. iki sıfır altılardan tekrar borsadaki geri çekilmeyle birlikte günü de bir seksen ikilik fiyat hareketinden tamamladı. Şimdi şu seviye arkadaşlar, yine kabaca şu bölge hissede, bakın şu bölge hissede şöyle yapalım. Evet. Önemli bir destek bölgesi ki zaten dikkat edeceksiniz yirmi üç Mart'taki geri çekilmede de hemen hemen yine bu seviyelerden geldi ki o seviye yaklaşık bir yetmiş birler, bir yetmiş ikiler. Yani olası önümüzdeki iki günlük periyotta olası geri çekilmelerde bir yetmiş seviyesinin kırılıp kırılmayacağını ve altında kapanış olup olmayacağına mutlaka bakmamız lazım. Eğer altında kapanışlar görürsek hisse fiyatı şu seviyeye doğru, bakın şu bölgeye doğru ki şurada gap var dikkat ederseniz. Şu gapı dolduracak seviye olan bir altmışlara kadar bir geri çekilme marjı gösterebilir emlak konut hissesi için. Yükselişler için ise arkadaşlar, yükselişler için ise şu bölgeyi bence bakın, şu bölgeyi, şu yapıyı kırması lazım yukarı yönde. Şöyle göstereyim tam olarak, evet. Ki bu bölge önümüzdeki iki üç günlük periyot için yaklaşık bir doksan sekizler seviyesi yapıyor. Eğer bu yapı üzerine tekrar kendisini atıp yüz günlük hareketli ortalaması da zaten dikkat ederseniz bir doksan dokuzdan geçiyor.
Bu yüzden bir doksan dokuz çok önemli hissede. Yani kısaca iki T L üzerine kendisini atması lazım. Özetle bunu söyleyelim. Daha sonra da iki on beşli seviyeler önemli bir direnç. Sonrasında da iki yirmi beşli seviyeler yine önemli direnç noktaları olacaktır ki iki yirmi beşlerden sonra da yaklaşık iki otuz altı, iki otuz yedi seviyesi hissede yine şu yapının geçtiği bakın önemli bir direnç seviyesi olacaktır. Zaten hisse kendisini şu bölgelerden, şu destek bölgesi üzerinde şu bölgede konumlandıracaksa zaten hisse tekrar kendi rayına oturmuş olur diye ben analizimi ve yorumlarımı sonlandırayım arkadaşlar. Arkadaşlar Bilenium kanalı olarak birkaç tane hisseyi yine analiz ettik, yorumladık. Umarım bir şeyler anlatabilmişizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi akşamlar.